Başlamadan hemen önce o klasik ama çok önemli uyarımızı yapalım. Burada konuşacağımız hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Unutmayın, bilgilerde eksiklikler, hata, yanlışlıklar olabilir. O yüzden bu anlatılanlara bakarak alım-satım işlemi yapmak doğru olmaz. Eğer yaparsanız doğacak sonuçlardan benim bir sorumluluğum olmadığını da baştan belirtmek isterim.
Herkese selamlar. Bugün sizlerle çok temel ama bir o kadar da önemli bir konuya dalıyoruz: bilanço okumak. Yani bir şirketin finansal röntgenini, mali fotoğrafını nasıl çekeriz? Bunu en basit haliyle adım adım göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şöyle bir düşünün. Aklınıza devasa bir şirket getirin. İşte o şirketin tam da şu an, evet tam şu anki mali durumunun böyle net bir fotoğrafını çekebilir miyiz sizce? Yani neyi var, neyi yok, kime ne borcu var, hepsi tek bir karede. Mümkün müdür bu?
Cevap hem de nasıl mümkün? İşte o anlık finansal fotoğrafın adı bilanço. Bir şirketin belli bir andaki bütün mali hikayesini bize özetleyen o sihirli kağıt parçası.
Şimdi biraz daha kitabi bir tanım yapacak olursak, bilanço belirli bir tarihte, diyelim ki 31 Mart'ta veya 30 Eylül'de bir firmanın sahip olduğu her şeyi, yani varlıklarını ve bu varlıkları alırken kullandığı paranın nereden geldiğini, yani kaynaklarını gösteren bir tablodur. Bakın, buradaki en kritik ifade belirli bir tarih. Bilanço bir video kaydı değil, tam o an çekilmiş tek bir fotoğraf karesidir. Ve bilançonun asla değişmeyen, adeta anayasası olan bir denklemi vardır. Der ki, şirketin sahip olduğu her şey, yani varlıklar, ya başkalarının parasıyla, yani borçlarla, ya da bizzat sahiplerinin parasıyla, yani öz kaynaklarla finanse edilir. Bu iki taraf her zaman, ama bakın istisnasız her zaman birbirine eşit olmak zorundadır. Bu, muhasebenin temel kanunudur. Bunu eski tip bir terazinin iki kefesi gibi düşünebiliriz. Sol kefede varlıklar var. Bu kefe şirketin neleri var sorusuna cevap veriyor. Sağ kefede ise kaynaklar var. O da diyor ki, peki bu varlıkları hangi parayla aldın? Genellikle varlıklar da kaynaklar da bir yıldan kısa ve bir yıldan uzun vadeliler olarak kendi içlerinde ayrılırlar. Çok basit, değil mi?
Bu kadar teori yeter sanırım. Şimdi gelin bu öğrendiklerimizi alalım ve hepimizin bildiği bir şirket, BİM üzerinden gerçeğe dökelim. Bakalım rakamlar bize BİM hakkında neler fısıldayacak.
Ve işte karşımızda BİM'in o tarihli bilançosundaki toplam varlıkları. Yaklaşık 30 milyar lira. Bu rakam ne demek biliyor musunuz? Şirketin o an sahip olduğu dükkanlar, depolar, kamyonlar, raflardaki ürünler, kasadaki para, bankadaki para, aklınıza ne gelirse hepsinin toplam değeri bu. Şirketin büyüklüğünü gösteren en somut rakam.
Peki bu 30 milyar liralık varlığın içi nasıl dolu? Baktığımızda aslan payının dönen varlıklarda olduğunu görüyoruz. Yani bir yıldan kısa sürede paraya çevrilecek varlıklar. BİM gibi bir perakende şirketi için bu son derece normal. Çünkü onun en temel varlığı ne? Sürekli satıp yenisini koyduğu, hızla dönen stokları, yani ürünleri.
Dönen varlıkların biraz daha derinine inelim. Bakın, pastanın en kocaman dilimi 5.1 milyar lirayla tahmin ettiğimiz gibi stoklar. Yani o raflarda gördüğümüz binlerce çeşit ürün. İkinci sırada ne var? Ticari alacaklar. Bu da çok basitçe BİM'in mal satıp da henüz parasını almadığı alacakları demek. Mesela kredi kartı satışlarından bankalardan alacağı para gibi.
Şimdi geldik terazinin diğer kefesine, yani kaynaklar tarafına. BİM, o 30 milyarlık varlığını nasıl fonlamış? İşte burada inanılmaz bir rakam karşımıza çıkıyor. Yaklaşık 10 milyar liralık ticari borç. Bunun anlamı şu, BİM mal aldığı şirketlere yani tedarikçilerine 10 milyar lira borçlu. Ürünü alıyor, satıyor, parasını kazanıyor ve tedarikçisine sonra ödüyor. Bu, sektördeki gücünü ve nakit akışını ne kadar iyi yönettiğini gösteren muazzam bir detay.
Genel finansman yapısına baktığımızda ne görüyoruz? Şirket varlıklarının büyük bir bölümünü o devasa ticari borcunda içinde olduğu kısa vadeli yükümlülükler ile finanse ediyor. Ondan sonra şirketin asıl net değeri olan öz kaynaklar geliyor. Bu tablo bize BİM'in operasyonlarını başkalarının parasıyla, özellikle de tedarikçilerinin parasıyla çevirdiğini çok net bir şekilde anlatıyor. Peki bu öz kaynaklar ne anlama geliyor? En basit haliyle şirketin bütün varlıklarını satsak, bütün borçlarını ödesek, geriye kalan net paradır bu. Yani şirketin asıl sahiplerine, hissedarlarına ait olan kısım. BİM için bu rakam 6.8 milyar liraymış o dönemde.
Yeri gelmişken küçük bir tavsiye. Onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştıracağınıza, abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayıp seviyelerden üyelere özel videolar seviyesine üye olabilirsiniz. Böylece finansal verileri sağlam, grafiği de iyi durumda olan hisselerin analizlerini çok daha kısa ve net bir şekilde sadece katıl üyelerine özel olarak izleyebilirsiniz.
Peki, benim size anlattığım bütün bu bilgilere siz kendiniz, oturduğunuz yerden hem de tek kuruş ödemeden nasıl ulaşırsınız? Cevap aslında çok basit. Kamuyu Aydınlatma Platformu, yani kısaca KAP, yatırımcının bilgi hazinesi.
Sadece 4 basit adımda istediğiniz şirketin bilançosu önünüzde. Bakın ne kadar kolay. kap.org.tr'ye giriyorsunuz, arama kutusuna şirketin adını yazıyorsunuz, şirketin sayfasına girip bildirim sorguya tıklıyorsunuz, son olarak da bildirim tipini finansal rapor olarak seçip getir diyorsunuz. İşte bu kadar. Bütün halka açık şirketlerin sırları parmaklarınızın ucunda.
Tebrikler! Artık bir bilançonun ne anlattığını temel düzeyde anlıyorsunuz ve daha da önemlisi bu bilgiye kendiniz nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Yani artık istediğiniz şirketin finansal fotoğrafını siz de çekebilirsiniz. Bu anlatım hakkındaki olumlu veya olumsuz her türlü görüşünüzü yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Ayrıca şu hisseyi de inceler misin dediğiniz bir hisse varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğen butonuna basmayı da unutmazsanız sevinirim. Ve son olarak Telegram kullanıyorsanız sizi Borsa Treni grubumuza da bekleriz.
Bitirirken aklınıza bir soru bırakmak istiyorum. Bir şirketin anlık fotoğrafını çekmeyi öğrendik. Güzel. Peki sadece bu tek bir fotoğraf karesine bakarak o şirkete yatırım yapmak ne kadar mantıklı? Acaba bu fotoğraf görmemiz gereken çok daha büyük bir resmin sadece küçük bir parçası olabilir mi? İşte bu sorunun cevabını da sonraki analizlerimizde birlikte arayacağız. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.